Evet, bugün Kadir Gecesi'nin bir provasını yapacağız. Ne gibi? Arafat'ta, Müzdelife'de mahşerin provasını yaptığımız gibi öbek öbek, oluk oluk insanlar mahşer yerine yaratılışın ilk, tekrar yaratılışın, haşrın o ilk anında nasıl sevk olunuyorsa mahşer yerine, bugün de o provadır Arafat. Müzdelife onun bir provasıdır. Biz bunu Arafat'ta yaşamıştık, Müzdelife'de yaşamıştık diye e, söyleyeceğiz İnşallah. E, gelin hep beraber bir dua yapalım. Çünkü cuma gecesi bugün. Boş geçirecek vaktimiz yok. Yani siz yorulmasanız, biz yorulmasak da sürekli burada dualarla, tövbelerle, istiğfarlarla bu geceyi değerlendirebilsek keşke. Onun için fırsat buldukça dua edelim bu gece. Amin. La ilahe illallahul halimul kerim. Hacet duamızı yapıyoruz. Rabbim ne kadar hacetimiz varsa, ihtiyacımız varsa onu ihsan eylesin. Bizi darlıktan bolluğa, efendim yokluktan varlığa, sıkıntıdan felaha ve feraha erdirsin. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Es'elüke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min külli ismin vel ganimete min külli bir. La ted'a lena zenben illa gafarte ve la hemmen illa ferraçte ve la deynen illa kadayte ve la bedenen illa afeyte ve la evladen illa aslahte ve la hacete min havaicid dünya vel ahire hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Allah'tan başka ilah yoktur. O halimdir, kerimdir. Ulu arşın Rabbini tesbih ederiz. Alemlerin Rabbi Allah'a hamd ederiz. Allah'ım senden rahmetini kazandıracak şeyleri isteriz. Bağışını temin edecek hayırları dileriz. Her türlü günahtan kurtulmayı senden dileriz Allah'ım. Her iyilikten ganimeti senden dileriz ya Rabbi. Bizde bağışlanmamış günah bırakma. Kurtarmadığın darlık bırakma. Ödenmemiş borç bırakma. Şifa bulmamış hastalık bırakma. Islah olmamış evlat bırakma. İyileşmemiş beden bırakma. Dünya ve ahiret ihtiyaçlarımızdan razı olup da yerine getiremediğimiz bir ihtiyacı bırakma ya Rab. Ey merhamet edenlerin merhametlisi ya Rab, duamızı kabul eyle. Allah Resulü'nün Seyyidül İstiğfar dediği istiğfar duasının efendisiyle dua ediyoruz. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent. Halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mestetaat. E'uzu bike min şerri ma sanat. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi. Fağfir li fe innehu la yağfiru zunube illa ent.
Allah'ım sensin bizim Rabbimiz. Senden başka ilah yoktur. Bizi sen yarattın. Biz senin kulun ve kulunuz. Sana verdiğimiz sözümüzde, vaadimizde gücümüzün yettiği oranda bağlı kalmaya çalışıyor duruyoruz. Yaptığımız kötülüklerin şerrinden sana sığınıyoruz. Bize verdiğin nimetlerini itiraf ediyoruz. Aynı zamanda günahlarımızı da itiraf ediyoruz. Rabbimiz bizi bağışla. Şüphesiz günahları ancak sen bağışlarsın Allah'ım. Ya Rabbi, amentü duasıyla dua ediyoruz. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allah'ım sana inandık, meleklerine iman ettik, kitaplarına iman ettik, peygamberlerine iman ettik, ahiret gününe iman ettik, kadere, hayra ve şerrin senden olduğuna iman ettik. Ya Rabbi öldükten sonra dirilmek haktır. Şehadet ederiz ki senden başka ilah yoktur ve şehadet ederiz ki yine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulündür. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar ve kına azabennar ve kına azabennar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar bi fadlike ve keramike ya azizu ya gaffar. Allah'ım bize dünyada da iyilik ver ve güzellik ver. Ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru Allah'ım. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi bizi bağışla. Ana babalarımızı ve bütün inananları hesap gününde herkesin sorguya çekileceği günde bağışla Allah'ım. Tevbelerimizi kabul eyle. Ya Rabbi pişman olduk, af diledik. Elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, kalbimizden vesaire azalarımızdan ne günah işlediysek af diliyoruz, tövbe ediyoruz, pişman olduk. Bir daha yapmamaya söz veriyoruz. Bizi sırat-ı müstakimden ayırma Allah'ım. Ya Rab hidayet sendendir. Kalpler senin elindedir. Bizim kalbimizi dinde sabit kadem eyle. Ayaklarımızı sabit kadem eyle. Ya Rab bizi iki cihanda aziz eyle. Dualarımızı kabul eyle. Şu mübarek cuma gecesinde Ramazan-ı Şerif'in yirmi beşinci gecesine girdik. Allah'ım duaların kabul olduğu, af ve mağfiretin coştuğu şu gecede bizi de affeyle Allah'ım. Affedicisin, affı seversin, affeyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.